Peygamber Efendimiz'den hayat dersleri, bir yolcunun hikayesi. Mescid-i Nebevi'nin huzurlu avlusunda güneş yavaşça batıyordu, insanlar ibadetlerini bitirmiş. Kimi dua ediyor, kimi sohbet ediyordu. Bu kalabalığın arasında bir adam vardı. Yorgun, düşünceli ve kırgın gözlerle yürüyordu. Adam derin bir nefes aldı. Kalbindeki soruları ve dertleri sessizce topladı. Sonra Allah'ın elçisinin yanına geldi. Ey Allah'ın elçisi, içim dolu, ruhum yorgun, insanlar arasında haksızlık gördüm. Dost bildiklerim beni üzdü. Kendimi kaybolmuş hissediyorum. Bana ne yapmam gerektiğini söyler misiniz? Peygamber Efendimiz adama baktı. Gözlerinde derin bir merhamet vardı. Peygamber Efendimiz, evladım, herkesin içinde fırtınalar olur. Her insan sınavlarla yoğrulur. Ama unutma, her imtihan bir hikmet taşır. Kalbini temiz tut, sabret. Doğru olandan vazgeçme, insanlar seni incitse bile sen incitme. Adam başını eğdi, sözler kalbine dokunmuştu. Ama hala içinde sorular vardı. Peki, insanlara güvenmek doğru mu? Yoksa sürekli temkinli mi olmalıyım? Güven, iyiliğin kardeşidir ama akılla birlikte olmalıdır. Herkese kalbini açmak zorunda değilsin. Kin ve öfke kalbi yakar. Affetmek ise ruhu onarır. İnsanlara güven ama gözün de açık olsun. Çünkü akılsız güven kalbi yaralayabilir.
Adam derin bir nefes aldı. Huzur biraz, biraz içini kaplamaya başlamıştı. Hayatta adalet var mı? Kötülük yapanlar bazen kazanıyor gibi görünüyor. Bu neden oluyor? Dünya imtihan yeridir, her adalet burada görünmez. Ama sen kendi adaletini yaşa, doğruluktan ayrılma. Zulme sessiz kalma, Allah niyetini bilir. Kalbini görür, insanlar hata yapar. Ama sen yine de iyilik yap. Çünkü iyilik karanlıkta bile ışık olur. Adam gözlerinden yaşlar süzülürken sordu. İnsanlarla nasıl geçinmeliyim? Kimlere dost olmalıyım? Dost, seni Allah'a yaklaştıran kişidir. Güzel ahlakı sana hatırlatan kişidir. Arkadaş seçiminde sabırlı ol. Acele etme insanlarla, ilişkinde samimi ol. Ama kalbini koru, sevgi, saygı ve merhamet. Kalbinin temeli olsun nefret, kibir ve kıskançlık ise ruhunu zehirler. Sonra sustular, sessizlik huzurun sesi gibi etraflarını sardı. Adamın kalbi hafiflemişti. Artık biliyordu ki her şeyin çözümü kalbi temiz tutmakta, affetmekte ve doğru kalabilmekteydi. Peygamber Efendimiz son bir kez konuştu. Evladım, hayat bir yolculuktur. Her gün bir iyilik yap. Bir kalbi sevindir. Bir gönlü rahatlat, küçük iyilikleri küçümseme. Çünkü Allah katında hiçbir iyilik küçük değildir. Şükret. Çünkü şükür bereketin anahtarıdır. Ve unutma, en büyük huzur Allah'a yakın olandır.
Adam başını eğdi. Gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Bir ses kalbinin derinliğinden yankılandı. Artık anladım. Hayat iyilikle anlamlıdır.
Adam Peygamber Efendimizin sözlerinden biraz olsun huzur bulmuştu. Ama sorular hala zihnini meşgul ediyordu. Kalbindeki boşluk cevap bekliyordu. Allah'ın elçisi, İnsan bazen kendine bile güvenemez. Kalbim kırılıyor. Hatalarımdan ders almak istiyorum ama çoğu zamana aynı yanlışı tekrarlıyorum. Ne yapmalıyım? Peygamber Efendimiz derin bir sessizlikle adama baktı. Sonra konuştu. Evladım, insan hatalarla öğrenir. Önemli olan hatada kalmamak, ondan ders almaktır. Kendine kızmak yerine neyi yanlış yaptığını gör ve düzeltmeye çalış. Sabır ve sebat kalbi güçlendirir. Kendi kusurunu görmek, başkalarının kusurunu görmeye kıyasla en büyük erdemdir. Kim kendini bilir, Allah'a yakın olur. Peki, insanlarla anlaşmak zor geliyor. Bazen yanlış anlaşılıyorum. Bazen başkalarını kırıyorum. Nasıl bir yol izlemeliyim? Konuşmadan önce düşün. Dinlemeden önce anlamaya çalış. İnsanların niyetini hemen yargılama. Affetmek ve hoş görmek hem ruhunu hem de ilişkilerini korur. Kendi hakkını ararken adaletin sınırlarını aşma. Merhamet ve tevazu kalbi incitmez, aksine güçlendirir. İyi niyetle yaklaşan insan her zaman güzellik görür. Hayatta bazen kaybediyorum. Çabam sonuç vermiyor. İnsanlar adaletsiz davranıyor. Nasıl güçlü kalabilirim? Peygamber'im, hayat fırtınalarla doludur. Ama unutma ki fırtınalar gemiyi batırmaz. Sadece yolunu öğretir. Her zorluk sabırla birleştiğinde güç verir. Kaybettiğini düşündüğün şey belki de Allah'ın sana verdiği daha büyük bir fırsattır. Şükür en büyük güçtür. Neye sahipsen ona şükret. Kaybettiklerini de bir ders olarak gör.
Resulullah, insanlar bazen kıskanç, bencil ve adaletsiz. Ben kötülük gördüğümde ne yapmalıyım? Kötülük gördüğünde kötülüğü büyütme. Kendi kalbini temiz tut. İyilikle karşılık ver. Çünkü iyilik kötülüğün panzehiridir. İnsanların yanlışını düzeltmeye çalış. Ama zorla değil, güzel sözle ve sabırla. Kim nefret ve öfkeyi bırakır, o huzuru bulur. Kin insanı kemirir, merhamet kalbi besler. Artık kalbi biraz hafiflemişti. İçindeki karanlık yerini ışığa bırakıyordu. Peygamber Efendimiz, hayatta gerçekten mutlu olmak mümkün mü? İnsan mutlu olmayı nerede bulabilir? Evladım, mutluluk dışarıda aranmaz o. Kalpte ve davranıştadır. Kalbini temiz tut, şükret. İyilik yap, insanlara yardım et. Acıyı paylaş, dostluğu değerli kıl, küçük şeylerden sevinç bul. Hayatın her anına anlam kat mutluluk. Başkalarına dokunduğun anlarda çoğalır. Kalbinde sessiz bir huzur bırakır. İyilik, merhamet ve sabır en büyük mutluluk anahtarıdır. Derin bir nefes aldı. Gözlerinde artık yaş değil, bir umut ışığı parlıyordu. Evladım, hayat bir yolculuktur ve her yolculuk derslerle doludur. Her adımda doğruyu, güzelliği ve sabrı hatırla. Kalbini temiz tut. İnsanlara iyi niyetle yaklaş, affet, yardım et, şükret ve tevazu sahibi ol. Bunlar seni hem bu dünyada hem de ahirette huzura kavuşturur. Artık biliyordu ki hayatın anlamı sadece kendine değil, başkalarına da iyilik yapabilmekteydi.
Adam Peygamber Efendimizin sözlerinden derin bir huzur almıştı. Ama yolculuğu bitmemişti. Kalbindeki boşluk hala cevapsız sorularla doluydu. Allah'ın elçisi, hayatta bazen çaresiz hissediyorum. İnsanlar yanılıyor, adalet yerini bulmuyor. Ben doğru yolu seçmekte zorlanıyorum. Ne yapmalıyım?
Peygamber Efendimiz gülümsedi. Adama yaklaştı. Evladım, unutma ki her şeyin bir zamanı vardır, sabretmek. Kalbin anahtarıdır, doğru olanı yap. Çünkü doğruyu yapmak insanın ruhunu besler. Her insan hata yapar. Önemli olan senin hatanda ısrar etmemendir. Kendine güven, Allah'a tevekkül et ve iyilikten şaşma. Peki, insanlarla ilişkilerimi nasıl sağlam tutabilirim? Sevgi ve saygı bazen karşılık bulmuyor. İnsanlarla geçinmek sabır ve merhametle olur. Herkes sana iyilikle dönmez. Ama sen iyilikten ayrılma, güler yüz, güzel söz ve hoşgörü kalpteki en güçlü bağdır. Kin ve öfke insanı zincirler. Affetmek ve anlamak ise özgür bırakır. İnsanlara iyilikle yaklaş. Çünkü iyilik büyüdükçe çoğalır. Bir nefes aldı. Gözlerinde yaş değil, derin bir huzur ışığı vardı. Hayatta gerçekten huzur ve mutluluk bulmak mümkün mü? Nereden başlamak gerekir? Mutluluk dışarıda değil, içtedir. Kalbini temiz tut. Şükret, tevazu sahibi ol ve her gün bir iyilik yap. Zor anlarda sabret. Sıkıntıyı büyütme. Yardım etmek, paylaşmak, bir gönlü ferahlatmak. İşte gerçek mutluluk budur. Hayatın anlamı, başkalarına dokunmak ve kalplerini aydınlatmaktır. Adam başını eğdi, kalbindeki boşluk artık ışıkla doluyordu. Peygamberim, hayat bir yolculuktur, bu yolculukta sevgi, sabır, tevazu ve şükür rehberin olsun. Her nefeste iyilik yap. Merhameti bırakma. Kalbini temiz tut. Unutma. İyilik tohumları ekmek hem bu dünyada hem de ahirette karşılık bulur. Yolun uzun ama kalbin doğruysa her adım bereketli olur.
Adam sessizce kalktı. Artık içinde bir huzur vardı. Gözlerinde umut ışığı parlıyordu. Her şeyden önce anlamıştı. Hayatın gerçek değeri, iyilik, sabır ve sevgiyle örülmüş bir kalpteydi. Ve Peygamber Efendimizin sözleri zamanla onun yolunu aydınlatan bir ışık oldu.